Ya bro bu tuşlar ne oğlum? Bunlar ne lan? Ha? <laughs> Şş, radyosu nereden ayarlanıyor bunun?
Ya önceki idare ediyordu zaten. Niye bunu aklıma soktun sen benim?
İmaj her şeydir bro. İmaj her şeydir. Ha? Buldum be.
Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda. Sana sarhoşum yollarda. Kaybolmuş bir gençliğim var da. Alacaklıyım yıllardan. Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda. Sana sarhoşum yollarda. Kaybolmuş bir gençliğim var da. Alacaklıyım yollardan. Yolum hem yokuş hem karanlık. Derdime dert ekleme dön artık. Gittiğinden beri peşimde yalnızlık.
Sen bir şey istiyor musun?
Kim dost?
Yok.
Şş. Bak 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 gördün mü nasıl bakıyorlar bak.
Ya, arabaya baktılar, bize değil.
Olsun oğlum. İçinde biz oturuyoruz. Sayende biz yırttık.